Bugün nasıl ayrılıyor biliyor musunuz insanlar? Çok hızlı ayırır Allah Zülcelal. Bak şöyle düşün. Ve izâ qîle lehu ve izâ qîle lehum mürke'un, eğer onlara rükû edin, secde edin denildiği vakit la yerkûn, onlar rükû secde etmezlerdi. Dünyada namaz kıl dediğim vakit hani kılmayan adamlar var ya, dünyada namaz kılmayan adamlar. Mahşerde Allah Zülcelal bak nasıl ayırıyor. Çok basit ya. Bir secde et, etmesini emreder. Hadi bakalım kullarım şöyle bir secde yapalım. Hani kullara bir secde emri verir Allah Zülcelal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Ee, herkes secde etmeye gider o gün. Böyle Firavun'u, peygamber katili, herkes orada. Hani adam peygamberini öldürmüş. Kendi kavmine gelen peygamberi. Hani Firavun'un Nemrut'u, herkes secde etmeye çalışıyor orada. Hani düşün yani, Allah yok din yalan diyen adamı secdeye gitmeye çalıştığı halde göreceksiniz mahşerde. Ama dünyadayken namaz orucu yoktu bu adamın mesela. Ne olacak? Gidebilecek mi? Allah Zülcelal onun sırtını yekpare yapacak. Tek bir hale getirecek yani. Gitmeye çalışıyor bak adam ama bir türlü gidemiyor. Peki dünyada beş vakit namazını kılan adamların durumu nasıl olacak? Vellezînehum alâ salavatihim yuhafizun. Onlar namazlarını muhafızlarıdır, bekçileridir Allah Zülcelal buyuruyor ya, adam beş vakit namazını kılıyor. Hiç kaçırmıyor. Hani hafızlığını, bekçiliğini yapıyor ya namazın. Namazı kaçırmamak ne demek? Bekçilik yapıyor bak, başında bekliyor. Bunların durumu ne olacak? Bunlar rahat bir şekilde secde edecekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Mahşerde çok hızlı ayrılmadı mı sizce?
Evet.
Bak secde edenler edemeyenler, namaz kılanlar kılmayanlar nasıl ayrıldı?